Mühendis Adayı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. KPSS tarihte önemli sorulara devam ediyoruz. Bugün kaç tane sorumuz var? Tam 20 tane sorumuz var arkadaşlar. Sorular, bilinmesi gereken önemli şeyleri değineceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Haçlı seferlerine karşı mücadele eden Selçuklu sultanları veya beyleri arasında yer almaz diyor. Şimdi şıklara baktığımızda arkadaşlar 1. Kılıç Arslan, 1. Mesud, İmamettin Zengi ve Danişment Gazi Haçlı seferlerine karşı mücadele eden sultan veya beyler arasında, ama Kutalmışoğlu Süleyman Şah arkadaşlar 1. Haçlı seferlerinden önce zaten vefat ediyor. Bu yüzden cevabımız Adana şıkkı. İkinci sorumuz, Kanuni Sultan Süleyman döneminde İran ile imzalanan anlaşma Amasya Anlaşması arkadaşlar. Önemi İran'la Osmanlı arasında imzalanan ilk anlaşma Amasya Anlaşması arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, Bizans ordusu ile 1176 yılında yapılan Miryokefalon Savaşı aşağıdaki Selçuklu hükümdarlarından hangisi döneminde gerçekleşmiştir? Miryokefalon Savaşı arkadaşlar 2. Kılıç Arslan döneminde yapılıyor arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, Türklerin İslamiyet'i kabulüyle birlikte mezar yapılarında bir değişim gerçekleşmiştir. Bu süreçte ortaya çıkan silindirik veya çokgen planlı bir gövde üzerine konik veya piramidal çatıdan oluşan Türk mezar yapısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar cevabımız kümbet. Selçukluların Türk İslam mimarisine kazandırdığı yapı arkadaşlar kümbet. Beşinci sorumuz, Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig adlı eserini sunduğu Doğu Karahanlı Devleti'nin hükümdarı arkadaşlar Ulu Kara Buğrahan. Bunu da bilelim, önemli arkadaşlar. Altıncı sorumuz, Osmanlı tahtına küçük yaşta 2. Mehmet'in geçmesi üzerine Macarlar ve müttefiklerinin Edirne-Segedin Antlaşması'nı bozarak yeni bir Haçlı Seferi düzenlemeleri sonucunda yapılan savaş Varna Savaşı arkadaşlar. Önemli bir soru. Yedinci sorumuz, 1716 yılında Petervaradin kuşatmasının başarısız olmasının ardından Temeşvar Kalesi ve Belgrad'ı da kaybeden Osmanlı Devleti'nin 1718'de Avusturya ve Venedik ile imzaladığı anlaşma Pasarofça Anlaşması arkadaşlar. Pasarofça Anlaşması ile Osmanlı Devleti Lale Devri'ne giriyor arkadaşlar. Lale Devri'ni sonlandıran olay da 1730 yılındaki Patrona Halil İsyanı. Patrona Halil İsyanı.
8. sorumuz 21 Aralık 1918'de Osmanlı Mebusan Meclisi'nin feshedilmesinden sonra seçimlerin bir türlü yapılmaması üzerine bazı çevreler meclisin toplanması zorunluluğunu gündeme getirmişlerdir. Hatta 26 Mayıs 1919'da toplanan Saltanat Şurası'nda milli nitelikli bir meclisin açılması da önerilmiştir. Buna göre yeni bir parlamento toplanmasının gündeme gelmesine yol açan gelişme aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Cevabımız İzmir'in Yunan ordusu tarafından işgal edilmesi. İzmir 15 Mayıs 1919'da Yunanlar tarafından işgal ediliyordu. 26 Mayıs 1919'da da toplanan Saltanat Şurası'nda milli nitelikli bir meclisin açılması öneriliyor arkadaşlar. Bu da önemli bir soru. 9. sorumuz Cevat Dursunoğlu ve Binbaşı Kazım'ın delegelikten çekilerek Erzurum Kongresi'nde Mustafa Kemal'le birlikte katılmasına olanak sağladıkları kişi Rauf Orbay arkadaşlar. Bu da önemli bir soru. 10. sorumuz 30 Ocak 1923'te Türkiye ile Yunanistan arasında imzalanan Türk-Yunan nüfus mübadelesine ilişkin sözleşme ve protokol aşağıdaki anlaşmaların hangisinde ek sözleşme olarak yer almıştır? Lozan Anlaşması arkadaşlar. 11. soru Anadolu'nun Yunan işgalinin başta gelen sorumlularından biri olan İngiltere Başbakanı Lloyd George aşağıdakilerin hangisi sonucunda istifa etmiştir? Hangisi sonucunda istifa ediyor? Tabii ki Mudanya Mütarekesi'nin imzalanmasından sonra istifa ediyor arkadaşlar. 12. soru Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras Başbakanlığında Türk heyeti aşağıdaki sorunların hangisinde serbestlik içinde güvenlik tezini savunmuştur? Boğazlar arkadaşlar. Atatürk döneminde en uzun Dışişleri Bakanlığı görevini yapan arkadaşlar Tevfik Rüştü Aras. Bu da soru olarak geldi. Önemli bir soru. 13. soru Aşağıdaki devletlerden hangisi 1815 Viyana Kongresi'nde oluşturulan Dörtlü İttifak grubunda yer almamıştır? Dörtlü İttifak grubundakiler Rusya, Prusya yani Almanya, Avusturya ve İngiltere arkadaşlar. Fransa Dörtlü İttifak grubunda yer almamıştır. 14. soru çok önemli bir soru arkadaşlar. Biliyor musunuz serisinde de değinmiştik. Protestanlığın Papa ve Katolikliğe karşı kazandığı zaferin bir sembolü olarak görülen modern Avrupa'nın ve milli devletlerin doğuşunda önemli bir yere sahip olan 1648 tarihli anlaşma Westfalya Anlaşması arkadaşlar. Çok önemli bir soru. Biliyor musunuz serisinde de değinmiştik.
Bakmanızı tavsiye ediyorum. 15. sorumuz. Belgrad Antlaşması ile sonuçlanan 1736-1739 savaşlarında Osmanlı Devleti aşağıdaki devletlerden hangileriyle mücadele etmiştir? O dönemde arkadaşlar mücadele edilen devletler Avusturya ve Rusya. 16. soru. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü tarafından 1947'de yayımlanan 12 Temmuz Beyannamesi'nin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Amaç neydi? İktidarla muhalefet arasındaki gerilimi azaltmak arkadaşlar. Bu da önemli bir soru. Yani değiştirip de sorabilir. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü tarafından 1947'de iktidarla muhalefet arasındaki gerilimi azaltmak amacıyla yayımlanan beyanname nedir? 12 Temmuz Beyannamesi. 17. soru. Aşağıdaki liderlerden hangisi Azerbaycan'ın SSCB'ye karşı bağımsızlık hareketinde önemli rol oynayan Halk Cephesi adlı teşkilatın kurulmasına önderlik etmiştir? Ebu'l-Feyz Elçi Bey arkadaşlar. Bu da önemli bir soru. 18. soru. 1995 yılının son günlerinde ortaya çıkan ve Türkiye'nin Ege Denizi'nde gri bölgeler olarak nitelendiği, hukuki konumu henüz tespit edilmemiş pek çok adacık ve kayalığın bulunduğu gerçeğini gündeme getiren gelişme Kardak krizi arkadaşlar. Bu da önemli bir soru. Gri bölgeler kelimesine dikkat edelim arkadaşlar. 19. sorumuz. Eski Türklerin güneş bayrağımız, gökyüzü çadırımız sözüyle hangisini vurgulamaktadır? Cihan hakimiyeti arkadaşlar. Ve son sorumuz. Askeri yenilgiler sonrasında Batı dünyasıyla siyasi ilişkiler dışında teknik ve kültürel alanlarda da temasa geçilmesi gerekliliği aşağıdakilerin hangisinde ilk kez ortaya çıkmıştır? İlk kez ortaya çıkan arkadaşlar Lale Devri'ndeydi. Lale Devri'ne ne zaman geçiliyordu? Ne zamanı kapsıyor? Lale Devri 1718 Pasarofça Antlaşması'yla 1730 Patrona Halil İsyanı arasındaki dönem arkadaşlar Lale Devri deniliyor. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Bu serinin devamı gelecek. Önemli sorular var. Bu soruları hani sınava girmeden önce bakarsanız, bir gözden geçirirseniz çok faydası olacağını düşünüyorum. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.